Hadi başlayalım. Ancak bir uyarıyla. Bu video ruhunuzu okşayan, rahatlatıcı bir içerik sunmuyor. Bu, duymaktan hoşlanacağınız nazik bir fısıltı değil. Aksine tam da ihtiyacınız olan sarsıcı bir yüzleşme olacak. Küçüklüğünüzden beri size öğretilen bir şey vardı. Dışarıya bakmak. Çektiğiniz acıya bir ad ve soyad koymak. Suçlayacak birini aramak. Ve evet, çoğu zaman bu isim ve soyad annenize aitti. Fakat kimsenin size söylemeye cesaret edemediği rahatsız edici bir gerçek var. Sizi bugün bile geride tutan biyolojik varlığıyla anneniz değil, zihninizin onun anısıyla, onun hayaletiyle kurduğu o karmaşık ve görünmez ilişkidir. Hayır, bu bir eleştiri veya bir saldırı değil. Bu çok az kişinin dile getirmeye cesaret edebildiği kadar rahatsız edici, köklü bir gerçektir. Çünkü anne fiziksel olarak odadan çıktıktan çok sonra bile bilinçaltınızın en karanlık koridorlarında bir gölge, bir arketip olarak yaşamaya devam eder. İlerlemeye çalıştınız, huzuru aradınız. Fakat tanımadığınız, adını koyamadığınız bir savaşın içinde sıkışıp kalmışken barış nasıl gelebilir ki? Hangi savaş olduğunu biliyor musunuz? Ne etten ne de kemikten ibaret olan, yalnızca bir gölgeden, bir hayaletten oluşan bir figüre karşı verdiğiniz o bitmek bilmeyen savaş. Daha konuşmaya başlamadan önce bile içinize yerleşen bir arketipe karşı savaşırsınız. Ve en kötüsü de bu gölgenin kendi kendine gitmemesidir. Carl Jung buna anne kompleksi adını veriyordu. Ve hayır, bu sadece psikolojik bir etiket değil. Bu görünmez parmaklıkları olan duygusal bir hapishanedir. Sizinle konuşmadan sizi yargılayan o iç sestir. Hiçbir şeyin dolduramadığı o derin boşluktur. Çocukluğunuzdan beri içinizde taşıdığınız o dinmeyen, o yakıcı onaylanma ihtiyacıdır. Ve en acı tarafı ne biliyor musunuz? Bunun size ait bile olmamasıdır. Bu bir mirastır, bir yankıdır. Ruhunuzun derisine nesiller önce kazınmış bir izdir. Peki böylesine derin, böylesine köklü bir şeyi nasıl iyileştirebilirsiniz? İşte asıl iş, asıl zorluk burada başlıyor. Çünkü annenizi her şeye gücü yeten bir figür olarak görmeye devam ettiğiniz sürece onu ya ilahlaştırmak ya da suçlamak için aslında annenizi görmüyorsunuz demektir. Yılların karşılanmamış ihtiyaçları, adı konmamış yaraları ve kin dolu sessizlikleri tarafından şekillendirilmiş bir miti, bir projeksiyonu, çarpıtılmış bir imgeyi görüyorsunuz. Ve daha da kötüsü ne biliyor musunuz? Bu efsane itiraf etmek istediğinizden çok daha fazla hayatınızı yönetiyor.
Onay almak için verdiğiniz her karar, sizi kurtarmasını beklediğiniz için bozulan her ilişki, çizemediğiniz her sınır aslında sandığınızdan çok daha derin köklere sahiptir. O kökler çocukluğunuzda, eksik kalan bir bakışta, hiç gelmeyen bir kucaklamada, hiç söylenmemiş o teselli sözcüklerinde doğar. Ve şimdi, evet, artık bir yetişkinsiniz. Ama içinizin derinliklerinde hala her şeyin yoluna gireceğini, annesinin söylemesini isteyen o çocuksunuz. Ama işin en acımasız kısmı burada. Artık böyle bir şey olmayacak. Çünkü şifa onun değişmesini sağlamıyor. Şifa sizin onu beklemeyi bırakmanızla başlar ve bu yıkıcı bir farkındalıktır. Size affetmenin anahtar olduğunu söylediler. Onu anlamanın yol olduğunu, kendinizi onun yerine koymanız gerektiğini telkin ettiler. Ve evet, bunların hepsi bir noktaya kadar yardımcı olabilir. Ama önce en önemli şeyi, en temel adımı atmazsanız hepsi anlamsız kalır. İçinize bakın ve yaranın sorumluluğunun artık başka hiç kimsede olmadığını fark edin. O yara sizin, sadece sizin ve onu sizin için iyileştirmeye kimse gelmeyecek. Şimdi bana bir şey söyleyin. Kaç kere kendinizi onun gibi davranırken yakaladınız? Kaç kez bir daha asla yapmayacağınıza yemin ettiğiniz şeyleri söylediniz veya yaptınız? İşte tuzak tam da burada yatıyor. Kompleks sadece duygusal değil, aynı zamanda davranışsaldır. O sizin içinizde yaşar, sizi yönlendirir ve eğer onu bilinçli hale getirmezseniz sizi onun bir tekrarına dönüştürür. Bu düzen birisi onu kırmaya cesaret edene kadar nesiller boyu tekrar tekrar devam eder. Ve onu kırmak acı verir. Çünkü bir illüzyonu öldürür. Bir gün olmayanın olacağına dair beslediğiniz o çocuksu umudu yitirmektir. Sihirli bir onarımın asla gelmeyeceğini kabullenmektir. O çocukluğun geri gelmeyeceğini anlamaktır. Alamadığınız teselliyi şimdi kendinize vermek zorunda kalacaksınız. Bunu yapmaya gönüllü müsünüz? İhtiyaç duyduğunuz şekilde sevilmeyi beklemeyi bırakıp hak ettiğiniz gibi kendinizi sevmeye hazır mısınız? Çünkü kapı orasıdır. Başka bir çıkış yok. Jung'un dilinde anne yalnızca size hayat veren kadın değildir. O bir arketiptir, bir semboldür. Kökeni, güvenliği, duygusal beslenmeyi temsil eder. Ama aynı zamanda boğulmayı, bağımlılığı, kendin olmaktan korkmayı da temsil edebilir. Ve bu arketip bütünleştirilmediğinde her şeye yansıttığınız bir gölgeye dönüşür. Partnerlerinize, patronlarınıza, arkadaşlarınıza, birinin sizi kurtarmasını, hiçbir şey açıklamadan sizi anlamasını, koşulsuzca sizinle ilgilenmesini beklersiniz. Ama bu aşk değil.
Bu bir eksikliktir ve eksiklik başkasıyla doldurulmaz. Gerçekle, farkındalıkla, cesaretle doldurulur. İlk adım onu idealize etmekten vazgeçmektir. O mükemmel değildi. O bir tanrıça değildi ama bazen hissettiğiniz gibi bir şeytan da değildi. O da bir insandı. Kırılmıştı. Kendi iç savaşlarıyla yaralanmıştı. Elinde olanla elinden geleni yaptı ve bazen elinde olan şey çok azdı. Bu verdiği hasarı mazur göstermez ama açıklar. Ve bunu anladığınızda zoraki bir affetme eylemi olarak değil, özgürleştirici bir anlayış olarak içinizdeki bir şeyler gevşer. Çünkü idealleştirme en az kin kadar zehirlidir. İkisi de sizi tuzağa düşürür. İkisi de sizi gerçeklerden uzaklaştırır. Gerçek şu ki artık bir anneye ihtiyacın yok. Daha güçlü bir sana, daha şefkatli bir sana, daha farkında bir sana ihtiyacın var. Ve senin o versiyonun kendiliğinden ortaya çıkmaz. Onu inşa etmeniz gerekiyor. Nasıl olduğunu bilmek ister misin? Öncelikle tepkilerinizi gözlemleyerek başlayın. Kendinizi reddedilmiş hissettiğiniz her an kendinize şu soruyu sorun. Aslında kimi görüyorum? Karşımdaki insanı mı yoksa henüz iyileşmemiş yaramı mı? Koşulsuz sevgiyi her talep ettiğinizde kendinize şu soruyu sorun. Sevgi mi istiyorum yoksa geçmişin bir onarımını mı? Kendinizi terk ettiğiniz her seferde başkaları sizi terk etmesin diye kendinize sorun. Beni önce kim terk etti? İyileşme doğrusal değildir. Hiç hoş değildir. Bu cehenneme bir iniş, içinizdeki çocukla rahatsız edici bir konuşmadır. Gömdüğünüz anılara bakmak, onları yeniden yaşamak, hissetmek ve sonra da gitmelerine izin vermektir. Ve evet, bazen o çocuk ağlıyor, bazen de çığlık atıyor. Sizi sabote ediyor. Çok uzun zamandır duyulmayı beklediği için öfkeleniyor. Yapmanız gereken şey basit. Onu dinleyin. Onu kişisel gelişim cümleleriyle susturmaya çalışmayın. Ucuz maneviyatla örtbas etmeyin. Ona biraz alan tanıyın. Ona neye ihtiyacı olduğunu sorun ve sonra onu kendinize verin. Öz şefkat, zayıflık değil bir ilaçtır. Her şey başarısız olduğunda işe yarayan tek çözümdür. Ve bunu uygulamak için cesarete ihtiyacınız var. Çünkü içinizde kendini hor görmeyi, kendini suçlamayı, kendinden talep etmeyi, bir zamanlar kendisine verilen cezayı tekrarlamayı öğrenmiş bir parçanız var. Bu döngüyü kırın. Kendinizi duygusal olarak yeniden eğitmek sadece kitap okumak değildir. Kendinizi yeni gözlerle görmektir. Yeni tepkiler yaratmaktır. Yanlış yerlerde bir anne aramayı durdurmaktır. Çünkü size açıkça söyleyip dünya size almadığınız şeyi vermez. Dünya bunun için tasarlanmamıştır. Dünya sizden taleplerde bulunacak, sizi yargılayacak, sizi görmezden gelecektir.
Ve orada, o kaosun ortasında kendinizi inşa etmek zorundasınız. Duygusal özgürlük, kalıbı tekrarlamayı bıraktığınızda, farklı seçimler yaptığınızda başlar. Artık 5 yaşında olmadığınızı, artık o evin içinde sıkışıp kalmadığınızı anladığınızda başlar. Artık bir okşamaya bağımlı değilsiniz. Artık kendiniz olmak için izin almanıza gerek yok. Ama içinizde hala buna inanan, hala umut eden, hala sessizce yalvaran bir taraf da var. O kısmın suçu yok. Ama onu iyileştirme sorumluluğu da sizde. Yapın bunu. Yarın değil. Kendinizi hazır hissettiğinizde değil. Hemen yapın. Çünkü eğer hazır hissetmeyi beklerseniz asla başlayamazsınız. Şifa her şey sakin olduğunda gelmez. Gürültünün, kaosun, korkunun ortasında gelir. Ve geldiğinde beklediğiniz gibi hissettirmez. Bir kayıp gibi, bir boşluk gibi, bir sessizlik gibi hissedilir. Çünkü iyileşmek aynı zamanda çok iyi bildiğiniz bir parçanızı mağdur rolünü bırakmaktır. Beklemeyi bırakıp harekete geçmektir. Acıtır mı? Evet, ama olduğunuz yerde kalmak daha çok acıtır. Öyleyse kendinize bakın ama gerçekten bakın ve sorun. Acılarımın hangi kısmı hala anne dediğim o içsel figüre ait ve daha ne kadar onun beni kontrol etmesine izin vereceğim? Onunla değil, kendinizle barışın. Çünkü en önemli anne, sizi yetiştiren anne değildir. Kendinizle olmayı seçtiğiniz kişidir ve o henüz doğmadı. Ve şimdi buraya geldiğinizde başkalarının görmezden gelmeyi tercih ettiği şeylere bakmaya cesaret ettikten sonra sizi daha da derinlere götüreyim. Çünkü henüz dokunmadığımız bir şey var. Daha karanlık, daha gizli ama inanılmaz derecede güçlü bir katman. Görünmeyen sadakat. Evet, doğru duydunuz. Seçmediğiniz ama ruhunuza bir ip bağlanmış gibi sizi yönlendiren bir sadakat. Ne kadar ilerlerseniz ilerleyin, ne kadar kitap okursanız okuyun, ne kadar terapi yaparsanız yapın, eğer bu prensibi anlamazsanız hep aynı noktaya geri dönersiniz. Bu gizli tuzağın ne olduğunu bilmek ister misiniz? Size söyleyeyim. Bilinçaltınız annenizi geçerseniz ondan daha mutlu, daha başarılı veya daha özgür olursanız ona ihanet etmiş olacağınıza inanır. Oyun bu kadar sapkıncadır işte. Ve bunu mantıklı bir şekilde düşünmeyin. Bu akılcı değil, bu hissedilir. Bu duygusal sisteminizin derinliklerine kazınmış bir şeydir. Çünkü kimliğinizin onun kimliğine bağlı olduğunu öğrenerek büyüdünüz. Farkında olmadan bir anlaşma yaptınız. Sessiz bir anlaşma, görünmez bir söz. Senden daha iyi olmayacağım anne. Senden daha özgür olmayacağım. Eğer sen önce yapmazsan ben de tam olarak iyileşmeyeceğim.
Hapishaneyi görüyor musunuz? Ve en korkuncu da bu hapishanenin aşk gibi görünmesidir. Sizi onun acısına, hayal kırıklığına, sınırlarına zincirleyen bilinçsiz bir sadakatten bahsediyoruz. İşte bu yüzden daha büyük bir şeyi başarmak üzereyken kendinizi sabote ediyorsunuz. Çünkü içinizden bir ses, eğer ben mutluysam ve o mutlu değilse o zaman ben sadakatsizimdir diyor. Ama acı gerçek şu ki, sizin acınız onu onurlandırmıyor. Sizin durgunluğunuz onu kurtarmaz. Sizin mutsuzluğunuz onu tamir etmiyor. Öyleyse neden size ait olmayanı taşımaya devam ediyorsunuz? Sanki içten içe ona şunu demek istiyorsunuz. Bak anne, ben de acı çekiyorum. Demek ki üzüntünde yalnız değilsin. Ve sizi yavaş yavaş öldüren şey de budur. Asıl ihanet, hikayesini geride bırakmak değil, onu tekrarlamaya devam etmektir. Anneye gerçek hürmet onu aşmaktır. Bir ego eylemi olarak değil, bir reddetme olarak değil, bir evrim olarak. O size hayat verdi. Siz onu azaltmamalı, çoğaltmalısınız. O miras kalan acıyı yeni bir şeye, farkındalığa, dönüşüme, özgün bir yaşama dönüştürmelisiniz. Ama bunun için o gizli yemini, senden daha özgür olmayacağım diyen o sözü bozmanız gerekiyor. Öfkeyle değil, sevgiyle. Ona sessizce artık burada olmasa veya sizi duyamasa bile deyin ki, anne, bana verebildiğin şeyler için teşekkür ederim ama şimdi farklı bir yol izliyorum. Ve bu yol kızgınlığa değil, özgürlüğe doğru. Çünkü o gizli sadakatin içinde sıkışıp kaldığınız sürece her şey tekrar edecek. Onun korkularını, hayal kırıklıklarını, sevme biçimini, sınır koymama biçimini, kabul edilme ihtiyacını, suçluluğunu, fedakarlığını, acısını tekrar edeceksiniz ve bunu bilmeden yapacaksınız. Hayatınızdaki kaç kararın o gölge tarafından yönlendirildiğini fark ettiniz mi? Belki de bu yüzden reddedilmeye tahammül edemiyorsunuz. Belki de bu yüzden işler sizin için iyi gittiğinde suçlu hissediyorsunuz. Belki de bu yüzden sizi küçük hissettiren partnerleri seçiyorsunuz. Zayıf olduğun için değil, sadık olduğun için. Ama bu sadakatin çok yüksek bir bedeli var. Hayatınız. Ve tam da bıraktığınızı, o içsel sadakati kırdığınızı düşündüğünüz anda başka bir şey belirir. Daha incelikli, fark edilmesi daha zor, daha hain bir şey. Duygusal kendini terk ediş. Bir çocuk ihtiyaç duyduğu duygusal bakımı almadığında ne yapar?
Uyum sağlar, susar. Kendini görmezden gelmeyi, bastırmayı, acımadığını iddia etmeyi öğrenir. Ve bu hayatta kalma becerisi yıllar sonra yaşam tarzınız olur. Kendinize nasıl davrandığınızı fark ettiniz mi? İçinizde kendinizle nasıl konuşuyorsunuz? Sevdiğiniz birinden asla talep etmeyeceğiniz şeyleri kendinizden nasıl talep ediyorsunuz? Bu bir tesadüf değil, aynı kalıbın devamı. Yaşadığınız terk edilmişliği şimdi kendiniz yeniden üretiyorsunuz. Ama şimdi içeriden ve işte bu hikayenin en acımasız düğümü geliyor. Artık size kimse zarar vermiyor. Eski bir programlama adına kendinize zarar vermeye devam eden sizsiniz. Kendinize dinlenmeyi her reddettiğinizde, acınızı her küçümsediğinizde, başkalarını rahatsız etmemek için kendinize her ihanet ettiğinizde, sevilmeme korkusuyla kabul edilemez olanı her kabul ettiğinizde aynı senaryoyu tekrarlıyorsunuz. Kendimi görmezden gelirsem belki beni severler. Kendi otoriter figürünüz oldunuz. Ağlamanıza izin vermeyen, güçlü olmanızı talep eden, sizi performans göstermeye, vermeye, kendinizden başka herkesi tutmaya zorlayan kişi. Ve en çarpık olan ne biliyor musunuz? Kendinizi ne kadar terk ederseniz bir başkasının gelip sizi kurtarmasını o kadar çok beklersiniz. Ama bu olmayacak. Çünkü kimse size kendinize vermediğiniz şeyi veremez. İşte gerçek devrim burada başlar. Kendinize hiç kimsenin yapmadığı gibi bakmaya başlayın. Kendi içsel anneniz olun. Kendinizi sıfırdan yeniden eğitin. Size reddedilen sevgiyi kendinize vermeyi öğrenin. Kendinize yargılamadan hissetme izni verin. Düştüğünüzde kendinizle şefkatle konuşun. Ve evet, ilk başta garip geliyor çünkü yıllardır kırbaca, eleştiriye, duygusal soğukluğa alışıksınız. Ama bunların hiçbiri sizin değil. Ödünç alınmış bir yazılım, miras aldığınız bir sistem. Bu döngüyü kırmak mı istiyorsunuz? Kendinize şunu sorarak başlayın. Benim yaşadıklarımı yaşayan bir çocuğa nasıl davranırdım? Onu bitkin, yıpranmış, kırılmanın eşiğinde görsem ne derdim? Onu zorlar mıydım? Zayıf olduğunu mu söylerdim? Yoksa karşılığında hiçbir şey istemeden onu tutar mıydım? Ve şimdi o çocuğun siz olduğunuzu fark edin. Evet, bugün bile o çocuk hala orada ve bekliyor. Ama kimse gelmiyor. Çünkü mesele mükemmel kurtarıcıyı bulmak değil, ihtiyacınız olan o figüre dönüşmektir. Ve işte unutulmuş bir başka parçaya geliyoruz.
Olumsuz iç anne. İçinizde taşıdığınız ve size ait olmayan o ses. Size yeterli olmadığınızı, geç kaldığınızı, bunu hak etmediğinizi, hissettiklerinizi hissetmemeniz gerektiğini söyleyen o ses. O ses siz değilsiniz. Ancak onu vicdanınızmış gibi benimsediniz. O içselleştirilmiş bir figür, öz saygınızın alanını işgal eden çarpıtılmış bir arketip enerjisidir. Ve onu parçalayana kadar en büyük düşmanınızın siz olduğuna inanarak yaşayacaksınız. Peki onu nasıl sökersiniz? Onu dinleyerek. Evet, dinleyerek. Çünkü direndiğiniz şey devam eder ancak gözlemlediğiniz şey dönüşür. Bir dahaki sefere o ses belirdiğinde kaçmayın. Ona bakın, ona sorun. Nereden geliyorsun? Sen kime aitsin? Bana benim bile olmayan neyi tekrarlıyorsun? Ve ipleri, kökeni göreceksiniz. Ve o anda içindeki bir şey uyanacak. Acımasız bir berraklık gibi. Hiç sorgulamadığın bir söylemde sıkışıp kaldığını fark edeceksin. Ve sorguladığında gücünü yeniden kazanacaksın. İşte gerçek psikolojik uyanış budur. Mantralar değil, gurular değil, bu andır. Çocukluğunun yankısı olmaktan çıkıp yetişkin hayatının yazarı olduğun andır. Bir rehber mi istiyorsun? İşte burada. En çok ihtiyacın olduğunda kendini terk etmeyerek başla. Yorgun olduğunda kendini zorlama, dinlen. Üzgün olduğunda kendini yargılama, kendine eşlik et. Korktuğunda utanma, kendini dinle. Bu yeni dil, bu yeni içsel annelik, yüzyıllardır miras alınan kalıpları kıran yeni duygusal yapıdır. Ve tüm bunların muazzam, yönetilemez geldiğini biliyorum. Ama şunu unutma, bunu mükemmel bir şekilde yapmak zorunda değilsin. Sadece farklı bir şekilde yapmalısın. Çünkü döngüyü kırmazsan kimse senin için bunu yapmaz. Çok istediğin değişim dışarıda değil, her içsel hareketindedir. Kendine bakmayı seçtiğin her an, sesin titrese bile koyduğun her sınır, kendine evet diyebilmek için söylediğin her hayır, işte gerçek sevgi eylemidir. Ve inan ya da inanma, bu bir devrim eylemidir. Çünkü sana talep etmeyi, cezalandırmayı ve kendini karşılaştırmayı öğreten bir dünyada kendine şefkatle davranmayı seçmek yıkıcı bir eylemdir. Ailenin geçmişine gözlerinin içine bakıp bu zincir benimle birlikte kırılıyor demektir. Daha iyi veya daha güçlü olduğun için değil, uyanmaya karar verdiğin için. Ve uyandığında hiçbir şey seni tekrar uyutamaz. Yargılama değil, suçluluk değil, seni felç eden o eski ses değil. Çünkü artık onay arayarak değil, içeriden farkındalıkla, sınırlarla, gerçek aşkla inşa edilmiş bir kökten yürürsün.
Talep eden değil, fedakarlık yapan değil, sürdüren, saygı duyan, önemseyen bir aşk. Her zaman alman gereken ve şimdi kendine verebileceğin türden bir aşk. Bu geride bırakmaya değer gerçek miras değil midir? Ve buraya geldiğinde içindeki bir şey çoktan değişmiştir. Bunu hissetmek için birinin onayına ihtiyacın yoktur. Bu tüm hayatın boyunca kaçındığın bir şeye baktığında ortaya çıkan o ince titreşimdir. Boşluk ve güç, keder ve yeniden doğuş arasındaki o garip karışımdır. Çünkü evet, bu yolculuğun sonu içsel bir alkış değil, yeni, temiz bir sessizliktir. Çünkü sonunda sana miras kalan o gürültüyü kırmaya cesaret ettin. Şimdi neden birçok kez gerçekte kim olduğunu bilmediğini anlıyorsun. Kendinle barışık olmanın neden bu kadar zor olduğunu. Çünkü sana ait olmayan seslerle, seninle doğmamış ihtiyaçların yüküyle dolu bir hayat yaşadın. Şimdi geriye kalan senin, senin alanın, senin kimliğin, senin sesin. Sorun yaralar değil, sorun onlardan kaçarak yaşamaktır. Onlara baktığında, onlardan bahsettiğinde, içlerinden geçtiğinde dönüşüyorlar. Ve o son geçişte gerçek duygusal olgunluğun doğar. İçinde kırık parçaların ve bilge parçaların bir arada var olduğunu kabul eden o olgunluk. Hala ağlayan parçalar ve tutunmayı öğrenmiş parçalar. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Eşiği geçtiniz. Geçmişin sembolik bir çocuğu olmayı bırakıp bugününün sembolik ebeveyni olduğunuz o geri dönüşü olmayan nokta. Artık eksik olanla değil, yaratmayı seçtiğiniz şeyle yaşıyorsunuz. Ve şimdi bunu bildiğinize göre bununla ne yapacaksınız? Çünkü video burada bitiyor. Ancak asıl önemli kısım, görünmez kısım. Her gün, her seçiminizde, her seferinde kalıbı tekrarlamadığınızda hissedeceğiniz o kısım başlıyor. Bu kimse alkışlamasa bile satın alınamayacak bir özgürlük biçimidir. Bu yüzden size son bir fikir bırakıyorum. Öz sevgi, iyileşmiş acıdan doğduğunda bir trend olmaktan çıkar ve sessiz bir devrime dönüşür. Ve buraya kadar geldiyseniz yorumlarda bunu açıkça belirtin. Sadece görmeyen, her kelimeyi hissetmeye cesaret edenlerin kim olduğunu bilmek istiyorum. Aşağıya "Ben kalıbın sonuyum" yazın. Çünkü sonuna kadar geldiyseniz artık aynı değilsinizdir. Başkalarının bakmaya bile cesaret edemediği şeyi gördünüz. Ve eğer bu sizi sarstıysa, düşündürdüyse, içinizde uyuyan bir yere dokunduysa abone olun. Kendiniz için.
Çünkü buraya egoları eğlendirmek için değil, bilinci uyandırmak için geliyoruz. Ve yolculuk daha yeni başlıyor. O zili açın. Çünkü gelecek olanlar da canınızı yakmak için ama sizi özgürleştirmek için gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya da belki de değil. Belki de kendini az önce duyduğun şeyin yankısında bulacaksın. Her iki durumda da artık uyanıksın. Ve dostum, geri dönüş yok. Git ve seni biraz korkutan bir şey yap. Kendinle hiç konuşmamış gibi konuş. Gerekirse ağla. Ya da kendine 10 saniye boyunca yargılamadan bak. Başlamak için bu yeterli. Çünkü kendine davranış şeklini değiştirdiğinde dünya da sana tepki verme şeklini değiştirir. Ve buna inanmıyorsan dene. Ama bunu artık seni kurtarması için kimseye ihtiyacın olmadığı o derin yerden yap. Çünkü şimdi sonunda kurtarıcının sen olduğunu biliyorsun. Yakında görüşmek üzere. Ya da belki kendini yeniden inşa etmekle çok meşgul olacaksın. Her iki durumda da başardığın için mutluyum. Buraya kadar, sana kadar, şimdiye kadar.